Sevgili Bursa Haber T V izleyicileri, bugün Objektif Masa programımızın konuğu Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Sayın Eyüp Eken. Büyük Birlik Partisi'nin özellikle son on beş günü partinin genel merkezinin il ve ilçe teşkilatlarının yoğun bir mesaisi vardı. Malum ebedi lider, siyasi lideri Büyük Birlik Partisi'nin Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölüm yıldönümü etkinlikleri kapsamında gerek genel merkezde gerekse Türkiye genelinde birçok etkinlik yapıldı. Bursa'mızda aktif olan illerden birisi Büyük Birlik Partisi'nde. Akşam, geçtiğimiz akşam yine teravih sonunda sonrasında Cuma Ulu Cami'nin önünde helva dağıtımıyla merhum Muhsin Yazıcıoğlu anıldı. Ve yine Cuma günü Bursa'da büyük bir katılımın, kalabalığın oluşacağı bir organizasyon, iftar organizasyonuna da Genel Başkan Mustafa Destici gelecek. Dolayısıyla e, ilde de yoğun mesai var. İl Başkanımıza partimizin e, il genelindeki çalışmalarını kendisine e, soracağız. E, Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun.
E, bayağı bu süreçte yoğunsunuz.
Evet.
E, çalışmalara bayağı bir hız verdiniz. E, bize biraz son günlerden e, kendinizi tanıtarak isterseniz son günlerde yaptığınız çalışmalardan kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, Eyüp Eken, Büyük Birlik Partisi Bursa İl Başkanı. Ee, şimdi tabii yirmi beş Mart iki bin dokuz e, Şehit Muhsin Yazıcıoğlu Genel Başkanımızın e, vefat yıl dönümü. Bu yıl on altıncı e, seneyi devriyesini idrak ediyoruz. E, tabii biz her zaman söylediğimiz gibi e, Genel Başkanımızın, e, rahmetli Genel Başkanımızın, kurucu Genel Başkanımızın şehit edildiğini düşünüyoruz. Bunun bir suikast olduğunu düşünüyoruz. Bunu her yerde söylüyoruz zaten. Bu e, suikast aydınlatılana kadar da, yani kaza olduğu ispatlanana kadar bizim için suikast olarak kalacak. E, Genel Başkanımız e, yanındaki arkadaşlarla beraber, dava arkadaşlarıyla beraber e, şehit edildi. Biz öyle düşünüyoruz. E, tabii on altıncı seneyi devriyesiydi. Genel merkezimiz e, tabii Ramazan ayına denk geldiği için e, bunu iftar programıyla e, anma düzenledik. E, genel merkezimiz pazartesi günü, yani e, Dünden önceki gün iftar programıyla, e, ilk önce gündüz kabri başındaki programla bizler de katıldık tabii ona. E, akabinde de iftar programıyla zaten e, anma programı düzenlediler. E, biz e, her sene yirmi beş Mart'ta e, farklı camilerde, geçen sene Emir Sultan'daydı, bu sene Ulu Cami'de yaptık. Ondan önceki sene de yine Emir Sultan'da yapmıştık. E, Muhsin Başkanımıza teravih öncesi e, mevlüt okutup dua ediyoruz. Akabinde de e, hem Muhsin Başkanımızın e, ruhuna hem de bütün şehitlerimizin ruhuna e, helva dağıtımı yapıyoruz. E, bunu gelenek haline getirdik Bursa'da. Her yirmi beş Mart akşamı biz bunu yapıyoruz. Dün de e, yine bu şekilde Ulu Cami'de e, teravih namazı sonrasında dualarımızdan, e, mevlüt programından sonra e, yine bütün vatandaşlarımıza helva ikramında bulunduk. E, tüm şehitlerimize, Muhsin Başkanımıza, e, Muhsin Başkanımızla beraber şehit olan arkadaşlarımıza e, dualar istedik. E, Allah razı olsun e, halkımızdan, e, vatandaşlarımızdan. Hepsinin dualarını da aldık. E, tabii biz de e, aynı zamanda bundan hariç, yani bu programdan hariç olmak üzere Cuma günü, e, tabii bu e, yine Ramazan ayına dediğim gibi denk geldiği için bir program yapalım Bursa'da ama nasıl yapalım diye düşünürken e, dedik ki yani biz bunu en anlamlı kimle yapabiliriz? Şehit aileleriyle, gazilerimizle yapabiliriz. O yüzden e, yirmi sekiz Mart Cuma günü e, şehit ailesi, şehit ailelerimiz ve gazilerimizle, gazi ailelerimizle buluşacağımız, Genel Başkanımızın da katılacağı, e, parti iç yöneticilerimizin, çevre illerdeki parti yöneticilerimizi de davet ettik tabii. Onlarla beraber yapacağımız e, bir e, iftar programı olacak. Hem Muhsin Başkanımızı anacağız, hem şehitlerimizi anacağız. E, Böyle bir program yapmaya karar verdik. Nasipse Cuma günü Genel Başkanımız da katılacak inşallah.
İnşallah. Tabii bu etkinlikler Büyük Birlik Partisi'nin gücüne güç katıyor ve Büyük Birlik Partisi e, geçmişi e, köklü bir siyasi hareket. E, kurucu Genel Başkanınızı da her fırsatta anıyorsunuz. Bu da e, partinizin e, tabii ki e, gücünü gösteriyor. E, başkanım tabii e, Bursa genelinde e, önümüzdeki günlerde bir kongre süreci de başlayacak sanıyorum. E, Bursa ile ilgili e, bu çalışmalarla ilgili de kısaca değinmek isterseniz neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. Ee, tabii şimdi ben e, bir önceki dönem Yıldırım İlçe Başkanıydım. E, benden önceki, yani bir önceki dönem e, il başkanımız Büyükşehir Meclis Üyesi oldu. Haldun Başkanımız. Aynı zamanda Yıldırım Meclis Üyesi. Öyle olunca ben Temmuz ayında görevi devraldım. E, il başkanlığı görevi bana tevdi edildi. E, Temmuz ayından beri yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Yönetimi teşkil etmek adına, ilçeleri e, kongre süreçlerine götürmek adına. Tabii genel merkezden gelen e, talimat doğrultusunda da kongrelerimizi Haziran ayına kadar bitireceğiz. Nasipse Ekim ayında da il kongremizi yaparak e, kongre sürecini tamamlayacağız. Çünkü önümüzdeki yılda büyük kurultay olacak. Kurultaya kadar bütün kongreleri tamamlamayı hedefliyoruz. Gemlik'le başladık. E, Gemlik kongremizi Şubat ayının sonunda yaptık. Ramazan ayına girmeden. Ramazan ayı olduğu için Ramazan ayında kongre yapmak istemedik. Diğer ilçelerimiz de bayram bitiminden sonra sırayla e, kongrelerini tamamlayacaklar. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. E, akabinde de dediğim gibi Ekim ayı gibi e, il kongresini yapacağız. Tabii bir yandan teşkilatlanmayı da güçlendiriyoruz. Teşkilatlanma çalışmalarımız da devam ediyor. Teşkilatın gücüne güç katıyoruz. E, üye sayılarımızı artırarak devam ediyoruz. E, bu, bu çalışmalarımız da devam ediyor. Yine il e, teşkilatı olarak e, sürekli S T K e, ve resmi kurumlarda ilgili e, sorumluları ziyaret ediyoruz. Bunlar da devam edeceğiz tabii bayramdan sonra. E, yani Bursa'da e, ziyaret etmediğimiz e, yer kalmayacak. Kendimizi herkese göstereceğiz. Bunu daha önce de böyle yaptık. Daha önceki yıllarda da böyle yaptık. E, ama şu anda daha e, güçlü geliyoruz. Öyle diyebilirim işin açıkçası. E, daha güçlü bir şekilde e, hedefimiz e, bir sonraki seçimde e, inşallah Bursa'dan istediğimiz sonucu almak olacak. Şu an zaten halihazırda Gemlik'te meclis üyemiz var. E, Oğuz kardeşimiz aynı zamanda bir önceki dönem Gemlik İlçe Başkanıydı zaten kendisi. E, Büyükşehir'de de il başkanımız hem Yıldırım hem Büyükşehir Meclis üyesi olarak yolumuza devam ediyoruz. E, tabii bunlar da bizim için bir artı katıyor. Yani Bursa'da en azından Büyükşehir'de gündeme dair konuları dile getirebiliyoruz. E, Haldun Başkanımızın vasıtasıyla. E, orada bizim düşüncelerimizi, bizim e, isteklerimizi de vatandaşlardan aldığımız talepleri de, çünkü kapımız açık, bunu daha önce de söylemiştim. E, herkes bize e, sorunun sıkıntısını iletebilir. Ulaşılabilecek insanlarız, onu söyleyeyim. E, biz de tabii bunu bir süzgeçten geçirip bir raporlama haline getirdikten sonra sunulabilecek bir dosyaysa tabii ki e, Büyükşehir Belediyesi'nde bunu e, meclise sunarız. E, elimizden gelen her türlü katkıyı yapmaya hazırız. E, bu orada bizi grup başkanımız olarak Haldun Başkanımız güzel bir şekilde temsil ediyor zaten.
Başkanım siz de belirttiniz. Tabii e, Gemlik'te meclis üyesi, Büyükşehir ve Yıldırım'da meclis üyesi son yerel seçimlerde Büyük Birlik Partisi'nin e, bugüne kadar Bursa siyasetinde e, meclislerde e, grubu yoktu. Şimdi artık Büyük Birlik Partisi'nin grubu var mecliste, Büyükşehir'de. Ayrıca tabii Bursa e, Genel Başkan Yardımcısı Ekrem Alfatlı'nın da Bursa'da olması, e, iki meclis üyemizin e, olması sizin gücünüze de güç katıyor olsa gerek.
Tabii ki.
E, yani Büyük Birlik Partisi'nde büyük bir ivme var. Bu gözle görülüyor. E, İnşallah daha iyisi olur diye beklenti içindeyiz biz de. E, Başkanım, bir de tabii baktığınız zaman yerelde, Bursa genelinde belediyelerde özellikle büyükşehir değişti. Yani baktığınız zaman geride bir, bir yıl kaldı, bir yılı geçtik. Bursa özelinde parti olarak yerel yönetimleri mutlaka takip ediyorsunuzdur ama buna dair de yani yerel yönetimlerin performansı ile ilgili Büyük Birlik Partisi olarak nasıl buluyorsunuz, nasıl görüyorsunuz?
Tabii şimdi e, Büyükşehir, bu soruyu sürekli alıyorum. E, ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi biz Muhsin Başkan'ın e, yolundan giden insanlarız. Yani doğruya doğru, yanlışa yanlış demek zorundayız. Yani ben bunu daha önce de söyledim birkaç programda. Tamam bir yıl oldu, evet uzun bir süre ama Türkiye'nin gündemi de o kadar çok meşgul ki bir yıl ne zaman oldu onu bile anlamadık aslında işin açıkçası baktığımız zaman. Ee, şimdi ben eleştirmek için erken olduğunu düşündüğüm için hani eleştirilecekse bir şeyler, çünkü vaat ettiği şeyler var Mustafa Başkan'ın. Daha e, tam manasıyla e, bence oturtturamadı ya da başlamadı. E, takip ediyoruz tabii. E, ama e, tabii dediğim gibi eleştirmek için erken bu konuda. Yani eleştireceğimiz zaman eleştiririz ama ben şu son e, şeyi eleştirebilirim. Yani şimdi sürekli e, sokak eylemlerine çağırıyorlar gençleri, vatandaşları. Ya tamam, e, şu anda işimiz sadece eylem yapmak değil bence. Yani ve e, iş orantısız şeye doğru gidiyor. Yani eylem yapmak herkesin hakkı tabii ki. Ona bir sıkıntı yok ama e, bu sefer e, Gezi Parkı olaylarındaki gibi kontrolden çıkan farklı bir yere doğru gidecek. Yani her gün bir yerde buluşup her gün eylem yapmaktansa biraz daha işimize gücümüze bakmamız gerektiğini düşünüyorum şahsen. Hani bu konuda eleştiri getirebilirim. E, diğer konularda da dediğim gibi takip ediyoruz. E, verdiği vaatleri e, yerine getirmesini bekliyoruz. Zamanı geldiğinde onlarla ilgili de açıklama tabii ki yapacağız. Meclisten de yapıyoruz. Yani e, meclisi de kullanarak, Büyükşehir Belediye Meclisi'ni de kullanarak yapacağız ki en son kentsel dönüşümle alakalı e, Haldun Başkanımız zaten bir soru yöneltmişti. Daha tam cevabını alamadık. E, çünkü bir deprem gerçeğimiz var Bursa'da. E, yani İstanbul depremi Bursa'yı da etkileyecek en nihayetinde, böyle bir Marmara depremi ya da öyle diyebiliriz. Çünkü beklenen de bir şey. E, bununla ilgili de en sonki meclis toplantısında yine dediğim gibi Haldun Başkanımız e, bir soru sormuştu kendisine. E, yani biz de bekliyoruz işin açıkçası. Takip ediyoruz. E, tabii ki yapılan e, şeyler var. E, örnek işte Acemler Kavşağı'nda bir değişiklik yaptılar. E, fayda sağladı gözüküyor ama tabii bunlar geçici çözüm. E, çünkü trafik o şekilde çok e, uzun vadeli bir rahatlama sağlamayacaktır. E, tabii uzun vadeli planları var muhakkak. E, işte onların hayata geçmesini bekliyoruz. E, süreçlerin başlamasını bekliyoruz. Takip ediyoruz işin açıkçası.
Ee, Sayın Başkanım, Genel Başkan Cuma günü programda, belirttiğiniz programda Bursa'da olacak. Ee, bu iftar programının dışında Genel Başkan'ın Bursa programına dair E, farklı programları var mıdır? Bursa'da e, gün boyu mu ağırlayacaksınız Genel Başkanı, yoksa sadece iftar programına gelip Bursa'dan ayrılacak mı?
Yani aslında şu anda tam belli değil. Ee, biz erken gelirse diye planımızı ona göre yapıyoruz aslında. Bir valilik ziyareti yapmayı düşünüyoruz. Valimize ziyaret yapmayı planlıyoruz. Genel başkanımız erken gelirse. Ee, iftardan sonra da yine yani tabii net olmamakla birlikte Emir Sultan veya Aptal Simit Fırın'ın o bölgesinde bir çay içmeyi, e, esnaf ziyareti yapmayı planlıyoruz işin açıkçası. Çünkü onun da programları var. E, bildiğim kadarıyla dönüşe geçecek iftardan sonra ama biz hani e, bu programı araya sıkıştırıp yapma planımız var. Kendisine yani e, özel kalemine ileteceğiz bunu. Olursa bu şekilde bir plan düşünüyoruz.
Başkanım, Türkiye'de e, yerel seçimler, genel seçimler gündemi hiç bitmiyor. Mesela son yerel seçimler yapıldı, üzerinden bir yılı geçti dediğimiz gibi. E, hep erken seçim, hep seçim olsun, bir daha seçim, bir daha seçim. Yani baktığınız zaman dünyada bu kadar çok seçimle meşgul olan, seçimle yatıp kalkan, yorulan bir halk yoktur herhalde. Ee, bu anlamda da neler söylemek istersiniz? Yani Büyük Birlik Partisi bu sürekli erken seçim çağrıları ya da seçim beklentisi Türkiye ekonomisine, Türk halkına e, yorucu gelmiyor mu sizce de?
Yani tabii ki yorucu geliyor. Yani bir seçimin maliyeti çok büyük bir maliyet. Yani e, şimdi seçim yardımı alıyor partiler <laughs> aynı zamanda. Daha geçen sene aldılar, ondan önceki sene aldılar. E, bir daha erken seçim yapalım, bir daha alsınlar. E, üstüne e, bir seçimin yani yapılabilmesi için gerekli olan e, hazırlıkların maliyeti var. Yani bu ülkenin parasını bu kadar çarçur etmenin bir anlamı yok. Seçim olacak bir durum da yok ortada. Yani bu kadar erken seçim, e, erken seçime gideceğimiz bir durum yok. Ülkemiz e, zaten zor bir e, bölgedeyiz. E, ekonomi zor bir süreçten geçiyor. Şimdi bu kadar sıkıntının içinde yani tekrardan devlete külfet yüklemek çok da mantıklı değil. E, zaten hani devletimizin gayet güzel giden bir düzeni var. E, tabii ki aksaklıklar oluyordur. E, bunlar eninde sonunda devlet büyüklerinin e, çözüm üretmesiyle çözülür. E, ama yani erken seçime gidecek bir durum olduğunu ben şu an düşünmüyorum. Hani belki olsa bile en fazla bir sene erken olabilir. Yani daha erken bir seçim olması zaten çok da sağlıklı bence değil. E, artı dediğim gibi ülke ekonomisine getireceği maliyeti de hesaba katmak lazım. Yani istediğiniz biri seçilmedi diye erken seçime gidelim diye çırtkanlık yapmanın da çok doğru olduğunu düşünmüyorum işin açıkçası. Yani E, illa bizim istediğimiz olsun, seçim yapalım. E, seçilemediniz, bir daha mı seçim yapacağız? Her sene seçilemezseniz her dönem bir sene sonra seçim mi koyacağız? Yani bir sene sonra erken seçim mi yapacağız? Yani böyle bir şey olur. O zaman belediyeleri e, yani AK Parti'de çıksın, o zaman desin ki erken seçim yapalım, belediyeler bizden gitti. Böyle bir şey, böyle bir mantık yok. Yani e, C H P'ye devlet, yani hükümeti yönetme görevi verilene kadar seçim yapmaya devam edeceğiz. Yani böyle bir çağrının da mantığı yok bana göre. E, o yüzden e, herkes bence kendi işine ve görevine baksın. E, ülkeyi ayağa kaldırmamız lazım. Yani daha ileriye taşımamız lazım. Bu da böyle seçimlerle olmaz. İstikrarlı bir çalışmayla olur. İstikrarlı bir ekonomiyle olur. E, siz erken seçim yaparak ekonomide de istikrarı sağlayamazsınız en nihayetinde yani. Bu, bu kadar basit.
Başkanım, Büyük Birlik Partisi'nin ezelden beri Türkiye'de terör örgütüne, teröristlere ve ülkeyi bölmek isteyenlere duruşu e, kuruluşundan beri belli. Kırmızı çizgileri var. Ama son günlerde tabii <clears throat> gündem birdenbire değişti son yaşanan siyasi olaylardan dolayı. E, ama terörsüz Türkiye diye bir kavram gelişti. Bunun, e, bunun için adımlar atılmaya e, başlandı ama son gelişmeler bunu sanki sekteye uğrattı. Terörsüz Türkiye e, kavramında Büyük Birlik Partisi'nin duruşu belli ama sizden de bu konuda birkaç e, yorum almak isterim.
Evet. Yani tabii ki ben de şöyle söyleyebilirim. E, zaten eski bir asker olarak da söyleyebilirim. Te, tabii ki herkes terörsüz Türkiye istiyor. Biz de istiyoruz. Ama bunun çözümü e, müzakereyle değil, mücadeleyle tarafındayız. E, bunu Genel Başkanımız da her yerde dile getiriyor. Biz de dile getiriyoruz. E, yani biz terörle e, mücadele edilmesi gerektiğini, müzakere edilmemesinin gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü karşımızda bir devlet yok, çapulcu sürüsü var. E, yani bunları muhatap alıp, e, bunları masaya oturtup, e, bunların sözüne inanmak ne kadar gerçekçi ve ne kadar doğru olur bilemiyorum. E, çünkü daha önce çözüm sürecinde de yaşadık aynı senaryoyu. E, sakladıkları yerlerden silahları çıkartıp, hendekler kazıp e, çok sayıda vatan evladımızı şehit ettiler. E, o yüzden zaten ülkemizin içine baktığımız zaman çok terörün kaldığını da söyleyemeyiz. Yani ülkemizin içinde P K K'lı sayısı belki bir elin parmaklarını geçmez. Tabii ki sempatizanı vardır, ondan bahsetmiyorum. Ee, yani burada asıl konunun Suriye, Irak bölgesindeki P Y D, P K K'nın diğer uzantılarının, işte P Y D'nin, S D G'nin, İran'daki P J A'nın gibi uzantılarının e, silah bırakması gerekiyor. Ancak bunu koşulsuz şartsız yapmaları lazım. Sürekli bir koşul sunuyorlar. Bakın son geldiğimiz şeyde baktığımız zaman e, bunun sonunun farklı bir yere gideceğini e, bütün vatandaşlar anlayabiliyor diye düşünüyorum. E, biz o düşünceyle bakıyoruz. O yüzden biz diyoruz ki biz bunlarla topyekün savaşmak zorundayız. E, yani mücadele ederek zaten e, Türk ordusunun, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının e, bizim geldiğimiz e, Atalarımız belli. Bir savaşçı toplumuz. E, tabii ki kimsenin evladı ölmesin. Yani bunu söylerken bu şekilde savunmuyorum ama biz vatanımızı savunmak zorundayız. Bizim bir tane vatanımız var. Gidecek bir yerimiz de yok. Yani e, diğer ülkelerdekiler gibi biz sığınmacı olabilecek e, insanlar değiliz. Yani bizim genlerimizde yok. E, o yüzden e, biz diyoruz ki terörle mücadele edeceğiz. kırk yıldır ediyoruz zaten. Bakın bir aşamaya geldi. Şu anda çok ordumuz gerçekten dünyanın en güçlü ordularında ilk onda yer alıyor. E şimdi böyle bir durumda e, terör örgütüne e, sözüne inanıp e, onların güçlenmesine de fırsat vermememiz lazım. Ama tabii bir sürece girildi. Hani gönül ister ki tabii ki bu güzel sonuçlansın. E, yani biz o konuda tabii ki bir şey demiyoruz. Yani bir devletimiz hani böyle bir süreç başlattı. Ee, İnşallah sonu güzel olur. Hani e, temennimiz o. Ama dediğim gibi biz parti olarak ilkesel duruşumuzu hiç bozmadan, Muhsin Başkanımızın da duruşu bu şekildeydi. E, mücadele tarafındayız, müzakere tarafında değiliz.
Başkanım, tabii son olarak e, tabii son yaşanan olaylarda geniş kapsamlı bir yorumunuzu istemeyeceğim ama e, benim de dikkatimi çeken ve üzen bir konu var. E, örneğin devlet her alanda herkesi tabii ki denetleyecek, tabii ki hesabını soracak, tabii ki hiç kimse e, sorgulanamaz, yargılanamaz değildir. Kim e, kimin kimliği, kişiliği ne olursa olsun. Ama bu arada bizim yargımız gerçekten e, ortada büyük bir dayak yiyor gibi geliyor bana. E, yargı kararlarını e, hiç kimse e, beğenmiyor ve sürekli yargıya güven yok. Yargı siyasallaştı, yargı böyle, yargı şöyle e, diye biz aynı zamanda hukuk devletiyiz. Yani bu yargımızın hali ne olacak? Yani kimse verdiği kararlardan memnun olmayan e, alıyor sopayı eline, yargı mensuplarını e, dövmeye çalışıyor. Bu bizim aynı zamanda tabii anayasamızda da e, belirtildiği gibi hukuk devletiyiz aynı zamanda. Bu yargımızın hali ne olacak? Yani sizce yargıya güven neden bu aşamada? Yani niye böyle e, dünyada başka bir örneği var mı? Yani bizim ülkemizde yargıya e, yani tek taraflı kim eline sopayı alırsa yargıya vurmak istiyor. Ne olacak bunun sonu?
Yani aslında şöyle, herkes işine geldiği gibi davranmak istediği için en kolay e, çamur atabileceği yere çamur atıyor aslında baktığımız zaman. E, tabii e, şimdi yargının e, işlemesinde bir hukuksuzluk olduğu zaman bu yargının da yargılanması demek oluyor aslında. Hani baktığımız zaman bunu bir hukuk düzeninde yargı bunu yaparken anayasaya göre, işte e, diğer kanunlara göre bu düzeni işletiyor. E, ama tabii benim işime gelmiyor. Örnek olarak vereyim. E, siz beni tutukluyorsunuz ya da beni sevenlerin işine gelmiyor. Onlar diyor ki yargı böyle, yargı taraflı o işin. Herkes kendi tarafından çekiyor. Kardeşim suçladığın şey sana bir gün lazım olacak. Yani E, bu şekilde hareket etmenin çok da bir mantığı yok. Yani herkes, yani maalesef ülkemiz o noktaya geldi. Herkes kendi açısından bakarak ona göre yorum getiriyor. Halbuki yargı yorum getirmiyor. Belge ve delillere göre hareket ediyor. Baktığımız zaman artık yıpratmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani sürekli yargıya, çünkü e, aynı şeyi diğer kurumlara da yapıyorlar.
Ya çünkü yargıç, yargıçlar da hakimler de bu vatanın evlatları.
E, tabii yani e, tabii ki canım, yani aynı şeyi işte zamanı geliyor askeriye yapıyorlar. Zamanı geliyor e, polise yapıyorlar. İşte yok hükümetin polisi. Ya kardeşim polis görevini uyguluyor. Ne hükümetin polisi? Yani e, asker görevini uyguluyor. Uygulamayacak mı? Uygulamak zorunda. Kanunlar buna o hakkı vermiş, o hakkını kullanıyor. Sen yasa dışı iş yapıyorsun. E, orada sövüp sayıyorsun. E, polise hakaretler ediyorsun. Küfür. Ya bakın bir Amerikalara bakalım, bir diğer ülkelere bir bakalım, ya Almanya'ya bir bakalım isterseniz. Yani polise elini kaldırabiliyor mu acaba?
Amerika <laughs>
Neler yaşıyor Amerika'da? Yani yani vurmaya kadar gidiyor.
polis direkt çekip vuruyor vatandaşı. <laughs>
Hani ben onu söylemek istemiyorum ama yani bırakın vurmayı. Bakın çok şiddetli e, müdahalede bulunuyorlar yani.
Davranıyor.
Diğer Avrupa ülkelerinde de bu şekilde. Yani ya bakın yurt dışına çıktığımda görmüştüm. Polonya'da mesela. Ya millet polisi görünce yolunu değiştiriyor ya korkudan. Yani tamam biz öyle bir şey yapmayalım. Öyle bir şey istemiyoruz. Biz asker polis el eleyiz zaten. Yani e, hepimiz çünkü vatanın evlatlarıyız. Polisimizi, askerimizi herkesten daha çok seviyoruz. Ama onu da yıpratıyorsun. Yargıyı da yıpratıyorsun. Neden? İşine gelmiyor. İşine gelmedi mi polis e, başkasının polisi oluyor. E, asker başkasının polisi oluyor. E, sana e, müdahale etmediği zaman senin polisin mi olacak? Ya da ne bileyim yani bu bakış açısı çok saçma bir bakış açısı. Sen kanunlara uygun hareket edersen kimse sana zaten herhangi bir şey söylemez. Yani sen ama e, farklı söylemlerde bulunup insanları sokağa çağırıp işte polise sizi saldırtayım mı gibi abuk subuk cümleler kurarsan ama kusura bakma yani o zaman polis sana müdahale etmek zorunda kalır. Devlet de müdahale etmek zorunda kalır. Yargı da müdahale etmek zorunda kalır. Şimdi e, çok girmek istemiyorum konuya. Hukuki süreç devam ediyor sonuçta. Hani biz sadece takip ediyoruz. Hukuka da güveniyoruz. Yani e, tabii ki e, Sayın Ekrem İmamoğlu hani e, suçsuzsa da eninde sonunda serbest kalacaktır. Yani ama bunu bakıyorsunuz şikayet eden kendi içlerinden e, kendi yöneticileri. Kongreyi şikayet eden kendi içlerinden kendi yöneticileri ama suçlu e, devlete veya hükümete atıyorlar. Yani bu çok komik geliyor. E, kendi kendi içlerinde, kendi yöneticileri bakın kanallarda açıklama yapıyorlar. Yani nasıl bu sürecin nasıl başladığıyla alakalı. Bunları dile getirmiyorlar. Bunları kapatıyorlar. Sadece sokaklara çıkalım, Ekrem İmamoğlu serbest ol. Ya kardeşim adamın yani işlediği bir suç varsa sen istediğin kadar sokaklara çık, serbest kalmayacak. Yani eğer herhangi bir evet herhangi bir suçu yoksa zaten adam aklanacak.
Yoksa da aklanacak.
Niye içeride kalsın? Çıksın sonra aday olsun, e, peşinden sürüklesin kendi e, taraftarlarını. Onda bir pro- problem yok yani.
Kitlelerini tabii.
Kimse de ona bir şey demiyor. Yeri gelir Cumhurbaşkanı olur. Yani Cumhurbaşkanı olur, saygı duyarız. O ayrı bir mevzu. Ama sen bu adam bir eğer suç işlediyse ve bu e, tespit edildiyse serbest mi bırakacağız? O zaman ben gideyim adam vurayım, beni serbest bırakın, taraftar toplayayım kendime. Yani e, bu adamın taraftarı var, o herkes alkışlıyor, sokağa çıktılar, ben serbest kalayım. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani bu biraz belki uç oldu, hani şimdi aa bak biz adam mı vurduk falana gelmesin konu ama yani suç işleyeyim ya da ne fark etmez. Yani söylediğim şey bir suçtan bahsediyorum. Yani e, bu tespit edilmese ya da bu, bu, bu kadar kolay herhalde değil mi? Yani e, yargı da bunun nerelere gideceğini biliyor sonuçta.
Milletçe, evet.
Yani e, bu olayın nasıl sonuçlan, suçsuz olsa böyle bir şey yapılsa, ya adamın suçu varsa niye serbest bıraksınlar?
Milletçe saygı duymamız lazım hukuka. Hukuktaki görev yapan hukukçularımız da bence birilerinin talimatıyla, emriyle birilerine zulüm ve zalim davranıyorlarsa onlar da kendi e, zamanı geldiği zaman kendi hesabını vermek zorunda kalırlar.
Kesinlikle. Tabii.
Öyle bir ihtimal de vermiyoruz.
Kendi vicdanları var her şeyden önce.
Ama Türkiye'de tabii ki Türkiye'de herkes e, e, yani e, hakkın egemen olduğu bir düzende yaşasın, kimseye haksızlık yapılmasın.
Evet, aynen öyle.
E, temennimiz bu. Başkanım, e, son olarak e, güzel aktı program. Neler söylemek istersiniz? E, son cümlelerinizle programı taçlandıralım istiyorum.
Yani biz e, dediğim gibi Muhsin Başkanımızın bıraktığı yolu e, devam ettiren Alperenleriz. E, Bursa'da, yani tüm Türkiye'de gerçekten Sayın Mustafa Destici Başkanımızın da başkanlığıyla aslında güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Sağ olsun o bizden daha çok koşturuyor. Bunu her yerde söylüyorum. Biz ona yetişmeye çalışıyoruz. İnşallah ben şunu söylüyorum. Bütün vatandaşlarımıza, bütün gönül dostlarımıza teşkilatımıza destek vermeye, bize üye olmaya e, davet ediyorum. Alperen Ocaklarımızda gençlerimizi e, oralara davet ediyorum. Alperen Ocaklarımıza davet ediyorum. E, ocaklarımızda e, biz hem ilim hem bilim, her türlü eğitimi gençlerimize veriyoruz. E, ter...
Başkanım, bu arada e, sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
E, Yıldırım Alperen Ocakları'nda bu akşam bir program var sanıyorum.
Evet, onu söyleyecektim biraz önce. Ben o da arada tabii konuşma akınca atladım.
Evet.
Ee, bir sokak iftarı yapıyoruz e, Alperen Ocaklarımızın vasıtasıyla. Hatta Alperen Ocakları İl Başkanlığımızla Yıldırım İlçe Başkanlığımız beraber e, bizim Yıldırım İlçe Başkanlığımızın bulunduğu binaya yakın iki sokak yukarıda sokak iftarı yapacağız. Yani o bölgeye hitaben, ama tabii herkes davetli. E, bugün e, o programa da iştirak edeceğiz Allah nasip ederse. E, vatandaşın içinde insanlarla beraberiz. E, bize herkes çok rahatlıkla ulaşabilir. Bunu her zaman söylüyorum. Diğer çıktığım programlarda da söyledim. E, yani bizim elimizden gelen bir şey varsa, aktaracağımız konular varsa biz e, vatandaşımızın derdine derman olmak her zaman istiyoruz zaten. Yanlarındayız. Dediğim gibi yani ulaşılamayacak insanlar değiliz. E, herkese, her yöneticimize ulaşabilirler. E, biz Muhsin Başkanımızın yolundan giden insanlarız. Yani e, onun gibi olmaya çalışıyoruz, çabalıyoruz. E, Hiçbir menfaat gütmüyoruz. Zaten menfaat güden insanların da bizim teşkilatımızda yeri yok. Hiçbir menfaat gütmeyen arkadaşlarımızı e, nizam-ı alem, ilahi kelimetullah yolunda e, hizmet eden bütün dostlarımızı, etmek isteyen bütün dostlarımızı e, partimize, teşkilatımıza, ocağımıza bekliyoruz diyebilirim.
Evet. Başkanım çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Ee, Büyük Birlik Partisi'nin e, çalışmalarını e, yerelde ve genelde e, özetledik. Çok güzel konulara değindik. Ee, İnşallah Büyük Birlik Partisi'nin e, bundan sonraki çalışmalarında sizler nezdinde başarılar diliyoruz. Başarılara vesile olsun inşallah diyoruz. Ee, bir Ramazan günü yaptığımız bu canlı yayın hayırlara vesile olsun diyoruz. Ee, sevgili Bursa Haber T V izleyicileri, bir Objektif Masa programı da burada sona ermiş oldu. Bugünkü konuğumuz dediğimiz gibi Büyük Birlik Partisi Bursa İl Başkanı Sayın Eyüp Eken'di. Bir başka programda bir başka konukla birlikte olmak e, dileğiyle herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz.